Yayını alıyorum. Kendisiyle bu yayını bitiririm ben. Kesinlikle. Çiğdem Hanım.
Görmeyenler için e, canlandıralım eski imajı ve devam edelim. Heh. Süper. Tamam. Evet. E, madem ki söz, ama tabii buradan ses e, gidiyor mu gitmiyor mu, gözlük kalsın. Bunu çıkaralım.
Geliyor, geliyor.
Hop.
Ses geliyor.
Ondan sonra heh, şöyle yapalım. Evet. Sonrasında, bu arada gözlük, ay ben de siyah gözlüğü takacağım ama bak şimdi hangi gözlüğü takmışım.
Evet, evet.
Neyse hadi böyle gözlük olsun.
Siyah gözlüğü alalım.
Bu gece de böyle gözlük olsun. Böyle bir değişiklik olsun, imaj falan diye. Şimdi madem tımarhaneden bahsettik, bu imgelem oyununa devam edelim. Yani kaldığımız yerden devam edelim. E, tımarhane dediğimize göre o zaman önce atların olduğu yere gidelim. Orada bir çıldıralım, dolu dizgin çıldıralım. Yani böyle dıgıdık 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 koşalım. Ondan sonra o samanların, balyaların arasına böyle karışalım ve tımar etmeye başlayalım atları. Ve ondan sonra Guguk Kuşu filminden e, One Flew Over Cuckoo's Nest diye bir film vardı. Jack Nicholson'ın oynadığı Guguk Kuşu filmi. Çok güzel bir e, ne diyelim, ruh hastalığı filmi diyelim ama çok fazla oyun var orada. Çok e, güzel espriler var ve aslında e, akıl sağlığını yitirmeyen birinin e, orada olması söz konusu. E, oradan e, buraya atların yanına tımar olmaya bir miktar e, Guguk Kuşu filminden e, ekip geliyor ve orada hep beraber haydi diyorlar çıldıralım diyorlar, tamam mı? Böyle dönmeye falan başlıyorlar, kol kola giriyorlar falan filan. Hadi diyorlar rakamları yapalım falan diye. Hadi şimdi birbirimize diyor ellerimizi uzatalım, kollarımızı uzatalım, kırk altı yapalım diyorlar. Hadi bir şekiller falan oluyor. Şimdi dört oluyor falan ama altıyı yapamıyorlar. dokuz yapıyorlar. O dokuzu tersine çevir falan diyor. altı mı altı falan derken böyle birden orada bir bilgisayar ekranı geliyor ve bunları yerleştirmeye başlıyor. Araç çubukları falan belirliyor. Standart denetim araç kutuları vesaire bilmem ne falan gözcü penceresinden bunlar izlenmeye falan başlıyorlar. Arkasından böyle bir tane e, bizim e, kuleye doğru çıkan, üniversitenin kulesine doğru çıkan bir boru var, tamam mı? Yukarıya doğru bu delileri böyle atıyor yukarı doğru. Ve şeylerle beraber bu fiber kablolarla aşağı doğru döşemiştik ya, hani ilim bilgiler falan gidiyordu her tarafa. Ondan sonra bu şeyler de e, deliler de yukarı doğru çıkıyorlar. Çıldırdıkça yukarı doğru çıkıyorlar ve diyorlar ki aa delilikle dahilik sınırı herhalde böyle bir şey olsa gerek. Deliriyorsun, ondan sonra çıkıyorsun. Üniversite şeylerinden e, bacasından doğru çıktığın anda böyle mezuniyet kepi falan kapıyorsun. Arkasından kepi kapan hop samanlığa iniyor ve oturuyorlar falan böyle. Bunların arasında bir tanesi böyle samanlığın C E O'su oluyor.
Falan böyle, böyle aa falan diyorlar işte nasıl oldu bilmem ne falan aralarında konuşuyorlar falan. Ondan sonra hadi bir daha kırk altı yapalım falan diyorlar. Bu iyi geldi bize, güzel bir tempoymuş falan filan diye. Bu arada bir tane strapendeli bir araba geliyor. Yani uzun böyle limuzin falan gibi kapının önüne geliyor. Rüya bu ya. Ondan sonra işte çıkıyorlar hep beraber falan. Fakat nasıl sığacağız bu arabaya falan diye aralarında konuşmaya başlıyorlar. Hani bu şey vardır. Vosvos'a nasıl filler binecek falan filan diye bir şey var ya. Onlar var falan diye. Bu arada samanlıktan bir ses geliyor. Delilerden bir tanesi bağırıyor. Diyor ki at doğuruyor, at doğuruyor. Hadi tay olacak falan diye deliler falan koşmaya başlıyorlar. Yavruluyor at. O sırada yavrulama safhası falan bir tanesi diyor ki ayakları yere basacak falan atın diye böyle konuşmaya falan başlıyorlar. İzlenmeye devam ediliyor. Her tarafta böyle köşebentler vesaire falan oradan kameralar mameralar falan çıkıyor. Ne oluyor o sırada?
Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Çok ben o kadar kaptırdım ki devam edecek diye beklerken ben şimdi kalıyorum böyle. O sırada biraz daha devam edip kendimi hazırlayayım. Olmaz öyle. Samanlığın C E O'su harikaydı ama gerçekten.
Tamam peki. Tamam peki. At, at doğuyor bu arada. Bizim konuştuğumuz an süresinde at doğ, atın doğumu gerçekleşti. Ondan sonra böyle ata bakıyorlar falan, kevrediyorlar atı vesaire falan. Bu arada atın doğumundan itibaren böyle kilosunu milosunu ölçüyorlar. Ondan sonra ölçümler yapılıyor vesaire falan. Böyle bir teknik ekip falan var. Çitler çevriliyor, şu bu falan filan. Delilerin bir kısmı bahçeye çıkıyorlar. Ondan sonra bir tanesi bir atı alıp böyle e, dizginlerinden tutmuş getiriyor falan. Sahada şöyle bir döndürüyor falan filan. Ve ondan sonra e, Yusuf Bey'e soruyor, diyor ki ben diyor yorganlarımı bağışlamak istiyorum diyor. Çiğdem Yorgancıoğlu bu yorgan bağışı yapmak istiyor falan ama şu anda yapmak istiyor. Siz nasıl nasıl değerlendirirsiniz bu konuyu? Yorgan bağışı yapmak istiyor yani.
Şimdi yorgan bağışı için zaten öncelikle Çiğdem Yorgancıoğlu'na gelmeleri o kadar e, haklı bir şey ki deliler için. E, yani bir deli atlardan bir tanesini almış gelmiş sonuçta. Diyor ki yorgan bağışı yapacağız. Tabii ki Çiğdem Yorgancıoğlu'na gelmeliydi. Bana mı gelecekler diyorum ben. Kesinlikle öyle. Ama deliler tabii yorgan bağışından sonra e, atların yerine geçiyor. Atları e, huni takıyorlar. Atlara tabii tembihte de bulunuyorlar. Diyorlar ki siz bundan sonra delisiniz. At biziz diyorlar. Onlar atların yerine geçiyor. Atlar da delilerin yerine geçiyor. Ondan sonra atlar tekrar böyle kütüphaneye doğru geri gidiyorlar ama ne yapacaklar ben orada hiç bilmiyorum. E, Samanlığın C E O'su da tabii bu olayı görünce o kadar şaşırıyor ki yani bizim atlara ne oldu diyorlar. Tabii e, şeyler deliler artık at olduğu için konuşmuyorlar da bir türlü iletişim falan kuramıyorlar. C E O ondan sonra tabii e, şey oluyor. Diyor ki ben delirdim herhalde diyor. Bizim yayına bağlanıyor. Bizi izlemeye başlıyor. Delilikle ilgili e, işte şeyleri dinliyor falan derken ama tabii bağlantı problemi var. E, Bir türlü katılamıyor. İşte şu anda bizi dinliyor. J'ye basamıyor.
Şimdi ben heh, işte o sırada o sırada e, delilerden bir, bir tanesi soru soruyor. Ortaya bir tane e, şey atıyor. Diyor ki yani diyor e, bu atlardan diyor hangisi diyor e, Tokat'ta yaşar diyor. Biraz önceki soruya takılmış aklı. Yani at tok mu aç mı falan diye bunu konuşmaya başlıyorlar. Yani Tokat'ta yaşar mısın? Niğde'den sonra Tokat'a gidilir mi falan diyor bir tanesi. Buenos Aires'e mi gideceğim oraya mı falan filan derken bir anda Buenos Aires'e bir tane at iniyor. Ondan sonra meydanda falan böyle ve atlar dresaj yapıyorlar böyle müzik eşliğinde falan at adımları vesaire tango yapmaya başlayan atlar, at koşuyor falan, üstünde işte e, D J koşuyor, boyları ufak tabii onları kısacık falan, ondan sonra böyle grafikler falan, bizim bu drone hala izliyor bu arada, drone oraya kadar gitmiş, onların drone'u. Bu arada buluttan da bilgi çekiyorlar. Hani dün akşamki bu bulut vardı ya. Yani hep aynı bulut ama bu biz dün akşamki bulutu konuşuyoruz. Yani iki önceki akşamki değil, dün akşamki buluttan bahsediyoruz. Neyse ondan sonra e, bir takım açıklamalar, deklarasyonlar vesaire falan geliyor. Bu arada Ekose şapkalı bir adam meydana geliyor ve ondan sonra e, dörtler bu tarafa, altılar bu tarafa geçsin, kırk altılar ayrılın diyor falan. Bu arada atlar da delirmiş. Meğerse insanlardan delilik virüsü atlara geçmiş. Yani böyle zoolojik vesaire falan hastalıklar falan var ya, hep sanıyoruz ki hayvanlardan insanlara geçiyor. Bu sefer insanlar hayvanlara geçirmişler ve bunlar atlar delirmiş, çıldırmışlar vesaire falan ama bunlar tımarla falan olacak şeyler değil ve ondan sonra bir ekip heyet toplanıyor ve bir e, konuşma gerçekleşiyor falan ama o kadar ciddi bir konuşma gerçekleşiyor ki sanırsınız G yedi zirvesi falan yapılıyor yani. Neyse bu arada üniversitenin oradan yine bir tur atılıyor vesaire falan. Çünkü e, bu konuşmanın aynı zamanda bir entelektüel birikimi, birikime ihtiyaç duyduğu falan düşünürken kara şövalye görünüyor oradan falan. Böyle elini kolunu kaldırmış atlara doğru geliyor. Ondan sonra ve dörtlerin tarafına geçiyor. Yani demek ki onlar organize olmuşlar. G yedi zirve bilmem ne falan derken aslında işin doğası gereği onlar zaten organize olmuşlar. Yani onları ayrıca bir organize etmeye gerek yok. Akıllılıkla delilik arasında dahi dediğimiz durumun vaziyeti bu zaten. Yani bütün kavrayamadığımız bu istatistikler bilmem neler falan filan, Fortran, Visual Basic, eski programlar, yeni programlar, yapay zeka, dijital bilgelik, bilgelik falan hepsi fasarya. Hepsi fasarya. Çünkü bu bu sefer diyorlar ki Aa, hunileri e, biz e, koşturmaya başlayalım. Hunilere e, at biniciliği öğretelim falan diye böyle tıkıdık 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 öğretiyorlar falan. Bu arada dün akşam konu oldu diye e, bunlar diyorlar ki ya diyorlar biz Go oyunu falan oynayabiliyoruz. Yani biz dahilik sınırındayız, Go'yu falan da oynayabiliriz. Ve dün akşam bahsi olan Shibumi kitabını getiriyorlar. E, Gamze ile konuştuğumuz e, kitabı. E, bu kitabın üzerine konuşmaya başlıyorlar. Go oyunun hamlelerinin üzerinden. Fuseki diyor işte o hamleleri falan taşları açıyorlar vesaire falan filan. Ondan sonra satrancın atı geliyor ortaya. Hey bir dakika durun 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 diyor. Biz sizden önce, Go oyunundan önce ben vardım vesaire falan diye at onlara meydan okuyor. Fil geliyor arkasından vesaire falan filan. İnsanlar artık deliler, çek, kenara çekilmişler. Bunları seyrediyorlar. Şimdi atları da çıldırttı ya insanlar. Artık geri duramıyorlar. Çünkü atlar çok kızıyor e, yani insanlara. E, yeterince e, deliremediler, yeterince kendilerine gelemediler vesaire falan, mahvettiler evreni vesaire falan diye bunlar da konuşuyorlar. Çünkü bu arada onlar da bilinçleniyorlar ve ondan sonra e, oturup E, satranç mı Go mu üzerine konuşmaya başlayınca bir yapay zeka geliyor, diyor ki biz diyor işte bilmem Alpha Go üzerinden yayın bitiyor mu?
otuz saniyede toparlayıp hikayeyi yarına devam edecek şekilde şey yaparsanız devam yarın.
Hikayeler, hikayeler, hikayeler bittiğinde değil, yarıda kaldığında güzel. Kapanışı size bırakıyorum.
Kesinlikle öyle. Bu arada e, o kadar güzel geldi ki yani ben yaşadım açıkçası hikayeyi. Çok keyifliydi. Tekrar
Gene attım yani, sözümü alamıyorum.
yok yok harika. Vallahi güzel. Ben daha da hikayenin içine girmeye başladım. Zaman geçtikçe süper.
Süper.
Ee, artık ben bugün yayını bitiriyorum. Ee, bugünkü yayınlarımız serisi sona eriyor ve Çiğdem Hanımcığım görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz. Bay bay.
Herkese iyi geceler. Bay bay.
İyi geceler.